Reis. Reis bir şey söyle. Ne söylersen. Ne dersen yaparım reis, bir şey söyle.
Kurbanı takip edeceksin. Bunu neden yaptığını öğreneceğiz ilk başta.
Ya sonra? Ya bile isteye göz göre göre sattıysa bizi.
Sonrası sonra. Habib. Sen dediğimi yap. Nerede? Kimle ne yapıyor öğreneceksin. Adım adım takip edeceksin. Kimse, hiç kimse görmeyecek, bilmeyecek, hiç kimsenin bundan haberi olmayacak, hiç kimseden bunu duymayacak. Seni dinliyorum başkan.
Cezayir, çok önemli bir mesele var, konuşmamız lazım.
Hayırdır başkan, dinliyorum.
Ekabir.
Ne oldu Ekabir'e? Başkan, Ekabir'e ne oldu söyle.
Reis, Ekabir dayı iyi mi?
Cezaevinde şişlemişler. Durumu hiç iyi değil. Hastaneye naklediliyor şimdi. Yaşatmaya çalışıyorlar. Alo. Alo Cezayir, duyuyor musun? Alo.
Duydum başkan. Gereği neyse yapacağım.
Hayır. Sen hiçbir şey yapmayacaksın Cezayir. Biz soruşturuyoruz meseleyi. Sakın delice bir şey yapayım deme. Sakın.
Ekabir dayı yaşıyor de reis. Kurban olayım bir şey söyle.
Durumu kritikmiş. Hastaneye kaldırıyorlar.
Geçmiş olsun. Dudakların kurumuş, susamış olmalısın.
Sen kimsin?
Yeni başladım. Henüz resmiyet kazanmadı ama öyle olmasını umut ediyorum. Azra ben. Seni ben ameliyat ettim. Ağrın sızın var mı? Bir şeye ihtiyacın olursa düğmeye bas. Ben buralarda olacağım. Geçmiş olsun tekrar.
İyi misin canım?
İyiyim.
Ağrın falan var mı?
Yok.
İstersen biraz daha dinlen, ondan sonra geçeriz eve.
Hayır abla. Eve gitmek istiyorum hemen.
Tamam canım.
Nesi var Firuze'nin?
Bilmiyorum. Firuze Hanım'ın nesi var?
Ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bir anda bayıldı.
Sayın Gizem Gümüşkaya, danışmaya lütfen. Sayın Gizem Gümüşkaya, danışmaya lütfen.
Ne oldu Leyla? İyi misiniz?
İyiyim iyiyim Cezayir, ben iyiyim. Süheyla ile biz hastaneye gelmiştik de Firuze'yi gördüm şimdi bayılmış. Haberin olsun istedim.
Tamam, tamam sağ ol. Tabii ki iyi yaptın aramakla. Süheyla nasıl?
İyiyiz biz, merak etme. Atlatacak Süheyla da.
Haber verdiğin için sağ ol, tamam. İlgileneceğim.
Tamam, görüşürüz. Gel canım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.